Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaleci antrenmanlığı yapıyorum.
Okay, let's go.
Gelir misin?
قائل سبحان.
Evet.
Geldim.
Elle şut çekeceksin bana. Eline al topu.
Aldım.
Çek. Elle çek ama.
Aa.
Korkma toptan. Sert, sert, sert. Yan köşe köşe. Arkadaşlar, zıplamamı görüyor musunuz? Büyük ihtimal görüyorsunuz. At. Vur, vur. Arkadaşlar, bazen abim elle gol de atabilir. Vur. Al abi. Vur. Arkadaşlar, gol. Abim burada kaleciliğimi geliştirmeye çalışıyor. Al. Vur. Vur. Arkadaşlar, abim sizce nasıl atıyor? Bence güzel atıyor. Al. Eline vur. Vur. Arkadaşlar, bazen showman de yaparız. Al. Vur, vur. Ah. İyi.
Dur bir şey kırdım.
Bazen alkış da yap abi. Abi ne yap söyleyeyim mi? Alkış yap, topu köşelere at.
Abi bak. Şöyle yap. Topu attığında direkt alkış yap.
Niye?
Abi tam bir çok iyi antrenman olur. Ama köşeleri at. Mesela şimdi şu köşe. Farklı farklı köşeleri at hep. Alkış. Heh, aynen öyle. Al farklı köşe ama farklı. Bir şura bir şura bir şura bir şura. Vur vur. Ah. Ah. Arkadaşlar kurtarışlar yapıyoruz. Vur vur.
Dur daha 20
Abi hızlı hızlı alkış. Abimle her gün böyle antrenmanlar yapıyoruz. Hadi abi. Vur. Hadi. Allah. Abi bakmak yok, bakmak yok.
Ne zaman bitecek?
Biraz daha var, sakin.
Vur, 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 vur. Abi. Güzel, güzel, okey. Vur. Abi köşe, köşe. Fabo. Fabos gracias. Vur, vur. Oh. Güzel, güzel. Abi hızlı. Çok hızlı, çok. Bayağı hızlı. Flash gibi at, flash. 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 Yine aynı flash. Arkadaşlar. Ah. Vur. Abi hızlı. Vur. İstediğin köşeye. Güzel. Çok iyisin abi. Ah. Alkış. Abi. Vur. Abi vur. Ah. Ah.
Ne yapıyorsun? Vallahi koyarım bir tane.
At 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 at. Ah. Ha yeter. Kurtar.
Bazen abi böyle taktikler yapabiliyor. Vur. İstersen ayakla mı atacaksın? Ayakla köşe. Bak bak, buraya atma. Buraya atma. Kaleyi hedefle. Vur. Bravo. Vur. Abi gel paslaşıyoruz. Sonra maçımıza geçeceğiz. Abi maça geçelim mi, ne dersin?
Tamam.
Arkadaşlar, maça geçiyoruz. Abi okey işareti yap arkadaşlara. Tamam, güzel. Maç başladı. Direkt abi koş. Koş, çalımını at. Çalım at abi, çalım. Arkadaşlar abim 1-0 önde. 1-1 1-1.
Ne?
1-1 abi, o gollü. Vur abi vur. Değil değil değil. Değil. Tamam.
Lan şuraya değdi değil.
Hayır, buraya değmedi. Gol mü?
Gol.
Tamam, gol. Okey baby. Abi kale boş. Gol 2-2.
Ha.
Abi kaptırma. Baskı. Baskı nasıl yapıyorduk? Aynen öyle. Aynen öyle abi. Baskı sıkıştır. Dövme yok abi ama baskıda. Sadece itebilirsin. Sadece. Heh, aynen öyle abi. Aynen. Aynen öyle. Abi. İt, it. Aferin. Şimdi savun kaleni, savun. Şimdi çalım at, çalım at. Ha, attın, aldın topu, ilerledin. Direkt vurma.
Rakibin boşta mı diye bak, öyle vur. Vur, vur, vur. Bak gol mesela. Anladın mı?
3-2.
Aferin. Oh! Abi yine aynısı, yine aynısı. Aferin. Baskı. Baskı. Tamam, güzel. Ben gittim abi, ben gittim. Bravo. Taç kullanacağız. Abi gol oluyor. Bravo. Bravo defans. Aferin abi, çok iyisin. Böyle devam. Böyle devam.
Ah, ah, ah.
Kırmızı mı?
Sarı.
Sarı, sarı kart mı kırmızı mı?
Sarı. Ne yapıyorsun ya?
Dövme kartı gelsin mi?
Ne?
Dövme kartı.
Gelsin.
Tamam, vur. Arkadaşlar, abim kart kullandığı için gol atabilirim. Vur. Gol! Arkadaşlar, yapayım gol sevincimi. Bom bom bom.
Bu iş berabere kadar gidecek ha. Kaçta bitiyor?
5'te bitecek. Sonra arkadaşlara veda edeceğiz. Atan kazanır yani abi. Ve gol arkadaşlar. Kazanan benim. Abi gel, arkadaşlara görüşürüz diyeceğiz. Gel abi. Kameranın önüne geç. Arkadaşlar, videoyu beğenip yorumlara yorum yazıp kanalıma abone olursanız çok severiz. Görüşürüz.